Bubbleworks. Bir podcast üretimi. Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 29 Aralık 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Amazon spor içeriği için bağımsız bir uygulama üzerinde çalışıyor. Twitter Substack'i satın almayı planlıyor. ABD merkezli araç çağırma uygulaması InDrive, kurye hizmetini İstanbul için kullanıma sundu. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. The Information'ın bir raporuna göre Amazon, spor izlemek için bağımsız bir uygulama geliştiriyor. Rapor, Amazon CEO'su Andy Jassy'nin kısa süre önce canlı sporlara Amazon'un yatırım yapmaya devam edeceği benzersiz bir varlık olarak tanımlamasıyla geldi. Amazon'un bağımsız spor uygulamasını ne zaman başlatmayı planladığı henüz bilinmiyor. Elon Musk, Twitter'ın Substack'i satın alma fikrine açık olduğunu dile getirdi. Musk, Twitter üzerinden Substack'i satın alma fikrine olumlu bir tweet yazdı. Ancak bu Musk'ın ilk olumlu tepkisi değil. Aralık ayının başlarında Musk, Substack ve Twitter'ın aynı tarafta olmasının bazı avantajlarını vurgulayan bir Twitter kullanıcısına olumlu bir yanıt yayınlamıştı. Attığı tweette Substack ile bilgi ve anlatım katmanına sahip olunabileceğini ifade etti. Indrive tarafından aktarılan bilgilere göre şirket İstanbul'da şehir içi teslimat hizmetini başlatıyor. Indrive kurye ile birlikte herhangi bir sürücü veya motosikletli kuryeler İstanbul'da kurye hizmeti verebilecek. Nihai fiyat tıpkı taksi yolculuğunda olduğu gibi doğrudan kurye ve müşteri arasında belirleniyor. Indrive kuryelerinin motosiklet, otomobil, bisiklet ve yaya kuryelerden oluşacakları aktarıldı. Diyorum ve 5 dakika teknoloji gününde bu bölümün sonuna geliyoruz. Yarın görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Bubbleworks, with Podcast Uretsima.